Şimdi bir diğer görevimiz ise proje kapsamında yapılan akademik yayınlar. İlgili dönemde proje kapsamında bir akademik yayınımız var ise yine buna ait bilgileri buradan girebiliyoruz. Yeni butonuna bastığımda hangi projem kapsamında uluslararası mı, üniversiteyle ortak bir yayın mı, yayın kabul tarihi, bildirim tarihi ve yayını yapan akademisyenler, şirketimizde görevlendirmesi olan akademisyenler burada listeleniyor. Bunları seçebiliyoruz. Yayına ait içerik kısmında da bu yayının işte hangi dergide, nerede yayınlandığı, hangi sayısında, kaçıncı sayfasında yayınlandığı ve yayın içeriğine ait bilgileri girmemiz gerekiyor. Yine dosya yükle bölümünden bu yayına ait görselleri, işte derginin ilgili sayfasının taranmış halini ya da bir web dergisi ise webdeki görselini buradan yük, dosya yükle bölümünden yükleyebiliriz. İlgili dönemde bir yayınımız yoksa da yine buradan hareketim yok butonuna basarak bu görevimizden kurtulabiliriz.